Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek bu hafta Oğlak Burcu ile ilgili. Aşk hayatı, iş hayatı, süregelen yaşantısında istedikleri istemedikleri her şey, evlilik, ex partner, aklındaki kişi, para durumu, sağlık, kısacası merak edilen bütün soruların cevabına bakacağız arkadaşlar. İlk de 4 kartı seçip yorumlayacağım. Sonra eşleştirerek diğer 4 kartımızı seçeceğiz. Toplamda 8 kartta bakacağız. Her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk 4 kartımızı seçelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, bu da dördüncü kartımız arkadaşlar. Evet, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız değnek üçlüsü. Gördüğünüz gibi bir tüccar arkadaşımız var burada. Gönderdiği gemilerin izlemekte ufkunuz inanılmaz açık. Bu hafta istediğiniz her şeyi yapmak için ne gerekiyorsa yapın ve bakış açınızı çok ama çok geniş tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Önünüze açılan güzel geleceğin farkına varmalısınız. Pozitif düşünmelisiniz. Evet, çok çaba gösterdiniz evet, ama artık karşılığını almanın, olumlu sonuçlar almanın da mutluluğunu yaşayacaksınız. Gelecekle ilgili mücadelelerinize biraz ara vermeniz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar sizin için çok ama çok güzel bir dönem olacak. Bu dönemin tadını sonuna kadar çıkarabilmeniz için ne geçmişte ne gelecekte yaşamanız gerekiyor. Şu ana kadar zaten çok çaba sarf ettiniz. Bundan sonra da bırakın biraz zamanı, öteyi, beriyi, sadece anın tadını çıkartın. Bunu size söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle maddi açılardan beklediğiniz neyse hepsinin karşılığını alacaksınız. Hiç merak etmeyin ki Kupa dokuzlumuz zaten size <laughs> şunu söylüyor açık ve net olarak: istek ve taleplerinize nasıl yol açılacağını, nasıl ardı ardına geleceğine siz bile şaşıracaksınız arkadaşlar. Yeter ki ölçüyü kaçırmamanız gerekiyor. Sevdiklerinizle beraber olacaksınız. Hayat size hoş yönlerini tekrar tekrar gösterecek arkadaşlar. Lütfen ölçüyü kaçırmayalım. Tadımız kaçmasın. Her istediğiniz oluyor diye atınızı istediğiniz yere sürmemeniz gerekiyor kısacası.
Ama ne istiyorsanız ki ufkunuz inanılmaz açık, geleceğiniz inanılmaz açık. Yapmanız gereken tek şey ilk adımı atmak. Ne gelecekte ne gündüzde geçmişte yaşamak. Yapmanız gereken en önemli şey anın tadını sonuna kadar çıkartmak arkadaşlar. Başarıyı, zaferi, aşkı, her şeyi sonuna kadar yaşayacaksınız. Bütün istek ve talepleriniz de yerinize gelecek. Gerçekten çok mutlu oldum. Kupa sekizlisi bize bu aşk hayatımızda özellikle şunu söyleyebilirim. Neyden vazgeçip neyden vazgeçmeyeceğinize bir an önce karar vermeniz gerektiğini ve hayatınızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde ilerlemeniz gerektiğini söylüyor size arkadaşlar. Sonuç ne olursa olsun hayal kırıklıklarına uğrayabilirsiniz, düş kırıklıklarına uğrayabilirsiniz. İstedikleriniz hemen olmayabilir ama mutlu son için yapmanız gereken en önemli şey neyden vazgeçip neyden vazgeçmeyeceğinizi belirleyip o yönde sıkıca ilerlemek arkadaşlar. Dışarıda kaybettiğiniz huzuru, şefkati de kendi içinizde ve ailenizde bulmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, bulacaksınız zaten, sevdiklerinizle tekrar bir arada olacaksınız. Hatta bozulan ilişkilerinizde bile ilk adımı siz atarsanız mutlu sonuca her türlü kavuşan siz olacaksınız arkadaşlar. Gerçekten <laughs> çok iyisiniz. Bence böyle devam etsin. Tılsım onlusu, direkt şunu söyleyeyim arkadaşlar. <laughs> Aşk hayatınızda partneriniz yoksa çok kısa bir sürede bir partneriniz olacak. Partneriniz varsa eş, dost, aileler bilecek. Bilmesi gerekiyor daha doğrusu. Aileler biliyorsa söz, nişan, söz nişan varsa evlilik, evlilikte varsa çocuklar, <laughs> yani çocuğun olmasına kadar giden bir süreç olacak sizin için. Gerçekten ama gerçekten aşk hayatınızda hep bir adım sonrasında olacaksınız. Hem de mutlu bir şekilde, gerçekten sizin için çok sevindim. Kartımızın genel yorumuna gelirsek arkadaşlar, hayatınızda yeni bir atılım yapacaksınız. Düşünceleriniz ve bunların kazandıracağı bakış açısı sayesinde de, olgunluk sayesinde de bakış açınız genişleyecek arkadaşlar. Elde ettiğiniz yeni imkanlar arasında da bağlantılar kurup akıllıca karar vermeniz gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın. Bu dönemde ikili ilişkilerinizde olsun, karşılıklı ilişkilerinizde olsun, kararı ve güveni sonuna kadar yaşayacaksınız. Hiç merak etmeyin. Sadece çizginizi çok iyi belirlemeniz gerekiyor ki bir önceki kartımızda sizi bu konuda iyice uyardı zaten. İç ve dış zenginliği yaşayacaksınız. Tılsım onlusu biliyorsunuz. Tılsımlar parayı temsil ediyor. Saraylı kartlara geçmeden önceki son kartımızdır. Siz de arkadaşlar yapmanız gereken tek şey ilk adımı atmak. Gerçekten ufkunuz çok açık. Ufkunuz hem aklınızdaki kişiyle çok açık. Ne istiyorsanız, yani neyden vazgeçip neyden vazgeçmiyorsanız onunla ilgili planlarınız çok açık. Yani Bir işiniz var, yapmak istiyorsunuz ama sonu görünmüyor. Gidin arkadaşlar ama geri dönmemek şartıyla kararınızdan. Ex partnerinizin ya da partnerinizin sizi affetmesini istiyorsunuz tekrardan. Sonuna kadar gidin, sonuna kadar ısrarcı olun arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle ilgili sorunlarınız var. Tamamen sonuna kadar gitmeniz gerekiyor. Yani kendinize bir yol çizeceksiniz. Hiçbir yere sapmadan, U dönüşü yapmadan kararlı bir şekilde gitmeniz gerekiyor arkadaşlar ki inanın istek ve taleplerinizin nasıl yol açıldığına siz bile şaşıracaksınız zaten. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim arkadaşlar. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki özellikle ilişkilerde hem çok talep var hem de ben çok öneriyorum. İşte kesin ve net sonuç verdiği için özellikle işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimde negatif kötülük, negatif enerji, büyü var mı? Bunun gibi ne kadar kafanızda soru işareti varsa hepsinin cevabını ister tarot, ister yıldız falınızdan size söyleyebilirim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın. Takip ederseniz de sevinirim. Ara ara çekilişlerim olacak. Katılmaya hak kazanmış olursunuz. Hile ve ihanete dikkat etmemiz gereken bir dönem olacak bizim için ama seçtiğimiz yolda, özellikle seçtiğimiz yolda dediğim gibi hiçbir şekilde geri dönmemeniz gerekiyor. Sonuç ne olursa olsun. Burada gördüğünüz gibi kılıçları kucağında tutmuş ve sinsi sinsi parmaklarının üzerinde yürüyen bir sirkin önünde arkadaşımız var arkadaşlar. Bu da açık ve net olarak kartımız bize hile ve ihanetle karşı karşıya olduğunuzu söylüyor. Özellikle emeklerinizin karşılığını aldığınızı gördükçe çevrenizdeki insanlar kuduracak ve size daha fazla zarar vermeye çalışacak. Ne yapmanız gerekiyor? Yapmanız gereken en önemli şey 1. Sorumluluklarınızdan kaçmıyorsunuz. 2. Kim olursa olsun gerçekleri görmemezlikten gelmiyorsunuz arkadaşlar. Her şeyde bir neden arıyorsunuz. Her şeyde bir bahane arıyorsunuz. Çünkü neden? Ufkunuz çok açık. Geleceğiniz çok açık. Gerek partnerinizde olsun, gerek iş hayatınızda olsun önünüz çok açık ve bolluk ve bereketin dolu olacağı bir dönem olacak. Ve çevrenizdeki dost görünen düşmanlarınız olabilir, direkt düşmanlarınız olabilir ki en iyisi zaten direkt düşmanlardır dost görünenlerdense. Her neyse, bunlar sizin ayağınızı fazlasıyla kaydırmaya çalışacak. Lütfen arkadaşlar bunlara çok dikkat edelim, aman vermeyelim. Wow.
Dikkatli olun. Neden bir insan başka bir insanın mutsuzluğundan mutluluk duyar anlamış değilim. Anlayan varsa yazsın yorum kısmına. Ama öyle insanların da etrafımızda olması bence iyi. Neden diyeceksiniz? Çünkü hem hep güçlü oluyoruz, hep ayakta kalıyoruz, hem de hiç geçmememizi sağlıyorlar arkadaşlar. Bir yandan da teşekkür etmek lazım. Aman da aman da aman. Kupa dokuzlusunun üstüne gelen karta bakın. Tılsım dokuzlusu. Tılsımlar parayı, kupalarda arkadaşlar duygusal hayatınızı temsil ediyor. Hem duygusal hayatınızda hem parasal konuda hiç merak etmeyin. Bolluk ve bereketin içinde olacağınız bir dönem olacak. Gördüğünüz gibi bir bahçenin içindeyiz. Çok güzel bir kart zaten, insanın baktıkça bakası geliyor. Bir tarafımızda tılsımlar, diğer tarafımızda birimizin bin olacağı, binimizin milyon olacağı bereketin içindeyiz arkadaşlar. Gerçekten geleceğiniz çok açık. Gelecekte şansınız çok açık arkadaşlar. Bu kartımızda bize diyor ki bir şey hedeflediniz, o yöne doğru kararlılıkla ilerlemeniz, devam etmeniz gerekiyor ki zaten ben size direkt söylemiştim bunu. Tılsım 9'u da teşekkür ederim, beni doğruladı. Ama siz arkadaşlar başarıyı ve kontrolü elinizde tutmayı seven bir kişisiniz. Bu yüzden elde ettiğiniz şansla beraber arkadaşlar başarıya ulaşacaksınız. Hiç merak etmeyin. Sadece ne istediğinizi çok ama çok iyi bilmeniz gerekiyor ki Kupa dokuzlusu ve Kupa sekizlisi de bize bu konuda uyardı. Lütfen neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize bir an önce karar verin. O yönde kararlılıkla ilerleyin ki Tılsım dokuzlusu da size bu konuda çok güzel uyarıyor arkadaşlar. İç dünyanızdaki güzelliklerin de farkına varmanızı söylüyor. Lütfen kontrolü, ipleri kaybetmeyin arkadaşlar. Hile ve ihanete ki başaramayacaklar, emin olun, ama daha çok saldıracaklar. Daha çok dikkatli olmanız gerekiyor bu yüzden. Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bu arada ben astım hastasıyım, alerjik astım hastasıyım. Bu dönemde polenler çok oluyor. Biraz nefes problemi yaşıyorum. Çok özür dilerim, affınıza sığınıyorum. Kupa dörtlüsü. Gerçekten böyle hep kupaların, <laughs> tılsımların olduğu bir kart oldu genellikle. Kupa dörtlüsü de arkadaşlar bize özellikle Bir an önce harekete geçmemiz konusunda uyarıyor. Ne yapıyorduk? Bir önceki kartımız bize dedi ki neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğin önemli. O yönde kararlılıkla ilerle. Ama siz böyle oturup köz köz düşünmeyi tercih ediyorsunuz arkadaşlar. Önümüzde kupalarımız, yani istediklerimiz, hatta dedik ya istemediğimiz halde, yani istek ve taleplerimizin nasıl yol açılacağına siz bile şaşıracaksınız dedik ya. Gördüğünüz gibi kupalar bize el tarafından da uzatılıyor. Gördüğünüz gibi mütevazı olamayacağım nokta atışı bir fal olarak gidiyoruz arkadaşlar. Bu yüzden kupa dörtlüyü çok iyi dinlemelisiniz. Kupa dörtlüsü bize diyor ki umursamazlığınız sizin için çok büyük tehdit. Düşüncelerinizdeki tutarsızlıklar sizi yanlış yöne götürüyor. Harekete geçmektense oturup düşünmeyi tercih ediyorsunuz. Bunları sakın yapmayın arkadaşlar. Bir an önce lütfen çok ama çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani çok güzel bir geleceğimiz var. Çok güzel bir yol çizip o yönde gitmeliyiz. Başarının verdiği emniyete sığınmamalıyız arkadaşlar. Aynı zamanda vücut dilinizle de yeni olanaklara kapalısınız. Buna da çok dikkat edin. İş hayatınızda mola mı vermek istiyorsunuz? Çok kısa tutun bu molayı. Hemen işinizin başına dönün. Çünkü etrafınızda hile, hurdacı, çakal çok arkadaşlar. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aşk hayatınızda partneriniz sizden biraz zaman mı istedi? Verin, her şey sizin istediğiniz gibi olacak. Sadece iyice gözlemleyin çünkü burnunu sokmak isteyen, hayatınızın çarkına çomak sokmak isteyen çok insan var. Bunlara aman vermeyin sadece. <laughs> Yani ne dediysem bir sonraki kart o çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, siz ya da karşınızdaki, karşınızdaki ya da siz, bu da dikkat etmeniz gereken çevreniz arkadaşlar. Çok ama çok dikkat edin. Özellikle dedim ya, partneri olmayan arkadaşlarım partneri olacak. Partneri olanlar eşe dosta duyuracak. Eşe dosta yani ailesine duyuracak. Ailesi bilenler söz nişan diye gidecek dedik ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da bu kartımız bunu doğruluyor ama ne olursa olsun yakın çevrenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. İkili ilişkilerinizde hiçbir sorun yaşamayacaksınız ki zaten karşılıklı güveni sonuna kadar yaşayacağınız bir dönem olacak. Hiç merak etmeyin Oğlak Burcu arkadaşlarım. Yapmanız gereken en önemli şey bu arkadaşlığınızı ya da ikili ilişkilerinizi çevrenizden çok iyi korumak. Bunu yapmanın en iyi yöntemi de gözlemlemeniz. Çok iyi gözlemlemeniz gerekiyor yakın çevrenizi.
Aynı zamanda partneriniz yoksa ve şu an saatlerce mesajlaşıp, saatlerce konuşup ama adınız belli olmayan kişiyle sevgili olacaksınız yakında, merak etmeyin arkadaşlar. Eşinizle sorunlarınız varsa, evinizin içinde, ev hanenizde sorunlar varsa partnerinizle, eşinizle ya da kocanızla, karınızla, bunun en büyük nedeni ikinizin arasındaki sorun değil. Tek bir neden var: yakın çevreniz. Yakın çevrenizin evinize girmesine hem düşünce olarak hem de fiziksel olarak sakın ama sakın izin vermeyin arkadaşlar. Aynı şekilde partneriyle sorunu olan arkadaşlarıma da sesleniyorum. Lütfen ilişkinize en yakın dostunuzu da haklı gördüğünüz, hep haklı çıkan o çok sevdiğiniz arkadaşınızı da sokmayın lütfen. Kendinize zarar veriyorsunuz en başta, bunu sakın unutmayın. Böyle sinsi sinsi yanınızda yürüyorlar. Böyle aslan gibi görünüp çakallık yapmalarına izin vermeyin arkadaşlar. Bu tabirleri kullandığım için çok özür diliyorum ama kısa ve öz konuşmak gerekirse tamamen bu olayımız. Aynı zamanda mesleki açıdan size çok güzel bir şans verilecek. İkili ilişkilerinizden dolayı, gösterdiğiniz uyumdan dolayı. Bu yüzden yakın çevrenizden, yine iş arkadaşlarınızdaki yakın çevrenizden de zarar göreceksiniz. Görmemek için lütfen yakın çevrenizi çok iyi gözlemlemeniz gerekiyor. Gerçekleri görmememezlikten gelmeniz gerekiyor. Konuşamadım. Aynı zamanda sorumluluklarınızdan kaçmamanız gerekiyor. Karar sizin. Ya böyle köz köz oturup yine hep aynı yerlerde sekersiniz ya da her istediğinizin olacağı, ufkunuzun, geleceğinizin çok geniş olacağı bir dünya seçersiniz. Artık orası size kalmış arkadaşlar. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bunların üçü benim için çok önemli. Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Kafanızın içinde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falıyla size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sesimden dolayı tekrar özür diliyorum. İyi ki çekmişim ama çekmeme kararındaydım. Ama iyi ki çekmişim. Size çok güzel müjdeler verdim. Çok güzel haberler ve dikkat etmeniz gereken notlar verdim. Gerisi size kalmış. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.